Sola Sansür'den herkese merhaba. Son birkaç haftada o kadar çok sansürlendik ki bunun hakimler arasında bir tür rekabete dönüştüğünü bile düşünmeye başladık. Hatta biz kendilerine küçük bir prestij oyunu önerisinde bulunalım diye de düşündük. En çok erişim engeli kararını aldıran zafer nişanı olarak cübbesine bir düğme daha ekletsin mesela. Nasıl fikir ama? Hem dönemin ruhuna da uygun. İşte böyle bir rekabetçi oyun için üstün performans göstermeye aday ve bize de kafayı epey takan bazı hakimler var aslında. Tabii biz biliyorsunuz daha çok siyaset esnafıyla, pardon siyaset erbabıyla diyecektim, dil sürçmesi işte, ilgili haberlerimize uygulanan jet sansürlere alışkınız. Ancak patronların da hiç onlardan geri kalır yanı yok. Efendim sömürü çarkı dönsün, biz istediğimiz kıyımı yapalım, çiğnemedik işçi hakkı bırakmayalım. Eğer bununla ilgili bir haber yapılırsa da ne olacak canım, şirketimizin kurumsal itibarı zedeleniyor der, kaldırtırız diyorlar ve yapıyorlar. Ve iş bilir hakimlerimiz göz ucuyla bir görüldü atıp ardına arkasına hiç bakmadan sansür damgasını vuruyorlar. Sadece şirket itibarıyla kalsa yine iyi. Çok daha vahim bir gerekçe var ki bu bölümde de onun üzerinde duracağız. Güler misin ağlar mısın dedirten cinsten. Nedir bu gerekçe? Hemen söyleyelim. Haberlerin güncelliğini yitirmesi. Bir patron çıkıyor. Evet bu olaylar yaşandı. Biz işçilerin paralarını da vermedik ama o köprünün altından çok sular aktı canım. Siz şu haberleri kaldırtıverin diyor. Hakim de hiç ikiletmeden kabul ediyor. Şaka gibi değil mi? Ama değil. Biraz anlatalım. 2018 yılında üretimini durduran, 2019 yılında iflas eden çalışan işçilerin haklarını alabilmek için 3 şehir gezmek zorunda kaldı. Destebaşı grubun iştiraki olan Detaş Beton hakkında yapılan haberlere geriye dönük dava açtı. Açılan davanın sonucunda mahkeme güncelliğini yitirdiği için haberlerin kaldırılması yönünde ara karar verdi. İlgili ara kararda pek çok farklı sitede şirketle ilgili yapılan 85 haberi engelleme kararı getirildi. Aynı şirketle ilgili erişim engeli gelenlerden 3'ü Sol'un yaptığı haberler oldu. İlk haber 2018 yılına ait. Haberde Gebze merkezli Detaş Beton'un 9 istasyonunda beton üretimini geçici süreyle durdurduğu ve işçilerin ücretlerini alamadıkları yazıyor. İkinci haber 2019 yılında yazılmış. Bir takım hatırlatmalar da yapılarak iflas haberi duyuruluyor. Çamlıca TV Radyo Kulesi başta olmak üzere pek çok önemli projeye beton temin eden en büyük 500 sanayi kuruluşu listesinde yer alan Destebaşı AŞ 500 milyon liraya yakın borçla iflas etti. Üçüncü haber ise 2022 yılının ilk ayında Sol'da imzalı yayımlanmış. Dolayısıyla güncelliğini yitirme iddiasının kapsamı bir yıla daralıyor. Haber ücretlerini alamayan işçilerle ilgili. Destebaşı firmasının krizde olduklarını söyleyerek işçilerin 6 aylık ücretini ödemediği anlatılan haberde en az 200 alacaklı işçinin olduğu anlatılıyor. 200 aşkın işçi aylarca ücretini alamamış. Oradan oraya sürünmüş. Biz de bu skandal kararın ardından iyi de hakim bey, bütün gazetelerin arşivleri silinsin mi o zaman, bu nasıl karar demişiz. İşte bundan sonra her şey çok karıştı.
Ve sansür sarmalının içinde bulduk kendimizi. Şirketin çalıştığı avukatlık bürosu bir de konu başlığına hukuksal diye yazıp ara kararı iliştirmiş, bize öyle göndermiş. Ve imajları kötü etkilendiği için mağdur oluyorlarmış. Bu nedenle bir ara karar çıkartmışlar. Üzerine bir de işçilerin henüz tamamının ödemesinin yapılmadığını da bize gönderdikleri mailde itiraf etmişler. Yalova 3. Asliye Hukuk Mahkemesi Hakimi Aytekin Kösedal'ın engelleme kararı ise çok ilginç. Erişim Sağlayıcıları Birliği'ne şirketle ilgili olumsuz ne varsa engelleyiverin demiş. Birlik de biz ayıklayamayız diye yanıtlayınca mahkeme bilirkişiye yollamış. Onlar da şirketle ilgili ne kadar olumsuz haber varsa bağlantılarını ekleyivermişler. Sonuçta hakim bey diyor ki Türkiye'de şirketler hakkında olumsuz haber yapamazsınız kardeşim. E iyi de hakim bey, böyle bir suç yok ki dedik ve olanlar oldu. Çünkü Aytekin Kösedal erişim engeli talebine dair verdiği kararı aktardığımız haberimize de erişim engeli getirtti. Sonrasında da hakimin adını anmak dahi suç oldu dedik. O haberimize de erişim engeli kararı aldırttı. Yani kısacası hoca bize taktı diyebiliriz. Bu kararlarda da yine müthiş bir gerekçe var. Aytekin Kösedal ismini içeriklerde zikretmek suretiyle kişilik haklarına saldırıyor ve gerçekleri çarpıtıyormuşuz. Tam iyi de hakim bey bu davalara siz bakmıyor musunuz? Resmi evrak üzerinde yazanı da mı söylemeyelim diye düşünürken onunla da kalmadı. Vallahi tutabilene aşk olsun. Çünkü bunun üzerine bir de sayın hakimin arama motorlarında indeks tutulması nedeniyle verilen engelleme kararının istenilen tedbiri sağlayamadığını, arama motorlarının tutmuş olduğu indeks ve log kayıtlarının da yayından çıkarılmasını talep ettiğini başka bir kararla öğrendik ki bu artık hakim bey ismini internetten kazıtmak istiyor demek oluyor. Aslında en çok kendisinin bilmesi gerekiyor. Non bis in idem, yani aynı fiilden dolayı iki kez yargılama olmaz. Hukukun bir ilkesi ama ne çare. Özetle hakim beyin işçilerin ücretlerini alabilmeleri için 3 şehir gezmek zorunda kalmalarıyla ilgili haberlerin yalnızca şirketle ilgili olumsuz haberler olması nedeniyle erişime engellenmesi kararında imzası olması ve bununla ilgili haberlerin de erişime engellendiği hakkındaki haberlerin erişime engellenmesiyle ilgili haberler için erişim engeli kararı verildi. Çok karmaşık geliyor böyle söyleyince, değil mi? Oysa ki bütüne baktığımızda tablo çok net. Sonuçta sansür sarmalı derinleşiyor ve hukuki garabetler bir silsile halinde üzerimize gelmeye devam ediyor. O kadar zikrettik. Hakim Bey ismini daha nereden kazıtır bilmiyoruz ancak patronların gönlüne yazdırdığı kesin. Ne diyelim? Gönül hanesi kumdan kaledir. Bir dalga vurur, yıkılır. Bir sonraki Sola Sansür'de görüşmek üzere.